Biz Mehmet'in kafasında kurduğu oyunun bir parçasıyız sadece. Oturduğu yerden oyunun kurallarını değiştirebiliyor. Konstantinos'un elinde ne kaldı?
Ne Çandarlı'nın, ne İshak'ın, ne Bizans'ın ruhu duydu bunları.
Sadece...
Ben Şehzade Orhan'ım! Beni Konstantinos'a götürün!
Eleni yaşıyor. Yalnız Sultan Mehmet'e Bizans'ın mahrem sırlarını vererek ihanet etmektedir.
Sultanımıza bunu ulaştırırsanız...
Bir çare Beyazıt. Damla damla ölüme gider.
Sultan Mehmed çok yakında kara bir haber alacak.
Bırakın Konstantinos üç beş altının hesabıyla oyalana dursun. Biz baltamızı bileriz. Ve dahi vakit yaklaştığında onlar için çok geç olur.
Mehmed, Bir Cihan Fatihi. Final bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.